Arkadaşlar herkese cümlete selamünaleyküm. Ben İlyas Balcı, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız şükür ben de iyiyim. İnşallah sizler de çok iyisinizdir. Yeni yılı size mutluluk ve sağlık getirmesini diliyorum arkadaşlar. Ee, oraya lamba yaktık. Hani şarjlı led ışık şey. Bu saate kaldım arkadaşlar. Pazarda toplandı. Pazarda gösterdiler. Sebze pazarımızı da topladılar arkadaşlar. Görüyorsunuz temizlendi. Bu saate kaldım arkadaşlar. Ek iş yaptığım için Ee, şey yapamıyorum. Samanları şimdi buraya yükleyeceğim. Burada da yem yapacağım arkadaşlar. Hayvanlara akşam yemini vereceğim. Yemlerini, samanları ayarlayayım buraya. Burası ıslanmış gibi. Arkadaşlar ek iş yapınca böyle oluyor işte. Ee, çalışınca keşke sadece koyun sayısı evimi beni geçindirebilse. Sadece bu işi yapacağım ama dediğim gibi çalışmazsak da olmuyor. Mücadeleye devam yani. Mücadeleye devam. Samanı da burada bir hayvancı arkadaş vardı arkadaşlar. Adakçı, kurbancı. O satıyordu. Ondan aldım. Yem var biraz. Biraz da saman. Kapatalım. Arkadaşlar şimdilik üç öğünlük yem karıyorum. Kuzumun biri öldü arkadaşlar. Dediğim gibi ben işteyim. Annem de anca bakabiliyor kadıncağız. Bakalım arkadaşlar. Yem geldi. Birader indiriyor. İndir. <laughs> Yem geldi iniyor arkadaşlar. bin beş yüz lira. Evet. İşte Yemi indiriyor. Arkadaşlar da.
Tamamdır abi.
O çökme, o tarafa gider. Niye bu?
Şey olsun, taşıyacağız şimdi abi buraya.
Sabaha da hazırladım. Sabah da veriyorum ya. Şimdi yem. Arkadaşlar koyunlarım yemi şöyle dökeyim de oraya gitsinler, oyalansınlar. Heh. Gençler. Arkadaşlar doğum yapmış. Kuzuya da ver anne onu bana. Koyuna da yem vereceğim ama ilk önce suyu bitmiş. Su verelim.
Koymuşsun da bitirmiş mi?
Dökmüş de olabilir anne. Şş, çekil bakayım kızım. Çekil bakayım bebeğim. Çekil aşkım.
Ver getireyim ben suyunu.
Ha anne?
Ver su getireyim ben.
Tamam anne. Dur. Bir dakika. Anne sana zahmet o yemi versene bana.
Al bunu da ben su getireyim.
Tamam. Ver. Arkadaşlar. Yemi.
Evet arkadaşlar, yemi de yiyorlar. Gördüğünüz gibi. Devam ki arkadaşlar. Yiyin. Arkadaşlar bunun sütünü nasıl arttırabiliriz? Şimdi besi yemi de aldım ben. Sabah besi yemi de vereceğim. Yemlerin içine tuz atacağız. Suyu da bol içecekler. Süt yapacak yani. Ver anne. Ver. Ha. Anne o yemi şey herkesin düzeltsene. Ha. Evet. Su içiyor. Bakın. İçsin arkadaşlar. Heh. Tuz atıp arkadaşlar yemle tuzu atacağız. Karıştıracağız. Hem yem yiyecek tuzu, yemi yiyecek, hem de suyu içecek. Ne olacak? Su da içtiği için bol bol süt yapacak. Yani doğurmuş koyuna verebiliriz. Hamile, gebe koyuna tuz verilmez arkadaşlar. Ödem yapar. Su toplar vücudu. Hayvanı yani her türlü hastalık, ölümle sonuçlanacak şeyler olur. Ee, inşallah bu yaşar arkadaşlar. üç yüzdü. Bir tane kaldı. Bu da maşallah iyi. Yapacak bir şey yok. Çünkü bir tanesi arkadaşlar bacakları sakat doğdu zaten. Erkek olan. O öldü. Öbürü de zaten çok zayıftı. Biliyorsunuz ilk videoda paylaştım. Doğum yapar yapmaz paylaştım. Memeğinde süt yoktu arkadaşlar hayvanın. Süt olmadığı için de yani nasıl diyeyim, gece saat e, iki gibi doğum yaptı arkadaşlar. E, sabah altı yedide yani ben işe gittim. Yemleyip işe gittim. Annem beni aradı. Oğlum dedi. Emiyor dedi. Memeğini kontrol ettim. Süt var dedi. Süt o zaman gelmiş. Şeyde yoktu yani. Böyle sıkıntılarla da karşılaşabiliyoruz arkadaşlar. Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Ee, ne kadar özen de göstersek dediğim gibi candır. Ee, bakın görüyorsunuz dışarı zifiri karanlık. Hani içeriye ışık ışık koydum. Öyle yani bu saatte geldim arkadaşlar işten. İnanın çok da yorgunum. Yani Manisa, Salihli, Ali Ağa çok uzak yerler buralar. Yani e, birer buçuk ikişer saat gidiş gelişle beraber üçer saat, dörder saat sürüyor arkadaşlar. Yani büyük günümün büyük bir bölümünü yolda gitgellerle Gitgellerle yaşadım, geçirdim. Ha, çok şükür. Şikayetçi miyim derseniz değilim arkadaşlar. Mücadeleye devam. Sizden tek ricam kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüyorsunuz hani bunu bir e, destek amaçlı olarak arkadaşlar şey yapıyorum. Destek amaçlı söylüyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Destek olandan da olmayandan da şimdiden Allah razı olsun. Dediğim gibi mücadeleye devam. Evet arkadaşlar. Tavuk kaldır hadi. Bak tavuk burada arkadaşlar. Çıktı bakın tavuk.
Yeni bak kılavuz yumurta görüyor musun?
Yumurta da burada. Kılavuz yumurta arkadaşlar.
Yeni yeni tavuğun yumurtası.
Buraya yumurtladı. Kendimize buraya kulübe çakacağız arkadaşlar inşallah.
Buradakine bakın bakın oraya yumurtlayan oldu mu?
He?
Şuraya da bakın bakalım orada var mı yumurta? Oraya yumurtluyor ikisi de.
He. Koyunlar burada arkadaşlar. Koyunlara yem vereceğiz şimdi. Evet arkadaşlar. Ee, yeni tavuklar, yumurtlayan tavuklar. Anne bak orada da bir tane ölmüş. Görüyorsunuz arkadaşlar yumurtayı. Yumurtlamışlar. Burada. Bakın.
Yeniler açılıyor.
Yeniler açılıyor artık arkadaşlar. Evet, tavuğun biri de ölmüş arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi. Tamam. Al anne. Sen şöyle. Arkadaşlar yağmur müsaade verdi. Öğlen yemlerini hazırladık.
Tek tek götür.
Gel. Evet. Tamam abi. İçeri iyi çek.
Gel. Onu al sen.
Gel. Koyuncuklarım. Gel. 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 Gel buraya da. Buraya da gelin. Gelin babyler. Gel baby. Gel.
Hepsine koy leğenlerine.
Evet. Gel baby.
Sen şeyi ayırdın mı ona?
Ayıracağım anne bir dakika. Gel. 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 Evet arkadaşlar. Şimdi kuzulu koyuna veriyorum arkadaşlar.
Dur oraya geleyim.
Gel, gel kızım gel. Gel aşkım. Gel, gel baby'si. Ye. Arkadaşlar üç yüz doğum yaptı ama ne yazık ki ikisi öldü. Zaten biri doğumda. Arkadaşlar paşaya burayı yapıyorum. Ee, paşa çünkü orada pek korunaksız oldu arkadaşlar. Şimdi burayı da kapatacağım arkadaşlar şöyle yanına kapıyla. Çalışıyor mu?
Tamam.
Çalışıyor. Arkadaşlar paşanın yerinde yaptık.